Sevgili Motobox dostları, Sym Jet X su soğutmalı 125 cc. SYM'de Motobox olarak ve SYM'nin kendisi olarak en çok sattığımız model. 125 cc sınıfında 125 cc su soğutmalı Jet X. Bu sınıfta bir iki tane zaten model var farklı markalarda. Onların en çok satanlarından, binlerce satanlardan bir tanesi. Sırayla satmak durumunda kalıyoruz çünkü yetiştiremiyoruz, üretimi yetişmiyor. Türkiye'de üretiliyor. Yani parçalar geliyor ve burada tüm komponentler montajı yapılıyor. O nedenle satış sonrasında hiçbir sorun yaşamayacağınız, çok sorunsuz, önde ve arkada hem disk hem ABS sahibi, kampanası olmayan önde ve arkada hem ABS var hem disk var. 14 inç teker çapına sahip, LED aydınlatmalı, alçak çapı, kısa teker aralığı, rahat oturumuyla şehir içinde asfaltta çok ideal kombinasyonlardan bir tanesi. Ayaklarınızı uzatmak istiyorsanız, platformlu araç kullanmak istiyorsanız en güzel frenaja, en yüksek torka